Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İslam'da aile. Allah'ın emri, peygamberin sünneti, neslin devamı, ömrün bereketi, toplumun refahı, ferdin huzuru, hayatın tadı, müminin muradı, dünyada cenneti, huzurlu bir aile. Aile, ana baba ve evlenmemiş çocuklardan meydana gelen en küçük insan topluluğudur. Evlenen çocuklar yeni bir aile kurmak üzere başka bir eve taşınmakla beraber evlerinden ayrılırlar. Fakat kopmazlar. Böylece aileler bir zincirin halkaları gibi birbirine ulaşır. Birbirine destek olmak üzere sosyal, sosyal yapıda yerlerini alırlar. Hazreti Adem Aleyhisselam ile kurulan aile, ilkel ve medeni bütün insan topluluklarında ve tarihin bütün zaman dilimlerinde önemini koruyarak devam etmiştir. Allahu Teala Hazreti Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. İyi kadınlar Allah'a itaatkardır ve Allah Celle Celaluhu kendilerini koruduğu cihetle kocalarının gıyabında ırz ve namuslarını muhafaza ederler. Aile yuvası evlilik ile olur. Nikahsız evlilik olmaz. Bunun için nikahsız bir araya gelmek dinimizce gayrimeşrudur. Yani haramdır. Dinimiz bu konuya öyle değer ve ağırlık vermiştir ki şakasını bile ciddi saymıştır. Yani şakacıktan evlilik bile olamaz. Ve bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç şeyin ciddisi de ciddi, şakası da ciddidir. Bunlar iman, nikah ve boşamadır buyurmuşlardır. Geçici nikahla da evlilik olmaz. Bunun için de nikah masasına oturan tarafların bu evliliklerini ömür boyu sürdürecekleri niyetinde olmaları şarttır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu mübarek hadislerinde dinimizin evli, evliliğe verdiği değeri daha iyi anlıyoruz. Buyuruyorlar ki, dünya varlık dünyasıdır. Onun en hayırlı olanı ahiret hususunda kocasına yardım eden kadındır. Karısı olmayan kimse ne kadar zavallıdır. Kocası olmayan kadın da ne kadar zavallıdır. Evliliğin hikmetlerinden biri de dinin korunmasıdır. Bunun için sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kul evlendiği vakit dininin yarısını tamamlamış olur. Artık geri kalan yarısını da Allah'a karşı gelmekten sakınsın buyuruyor. Ayrıca evlilikle kişi nefsini günahlardan korur. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, gençler, içinizden evlenmeye gücü yetenler evlensin.
Zira evlenmek gözleri haramdan daha çok korur, zinadan daha çok muhafaza eder. Evlenmeye gücü yetmeyen kimse oruç tutsun. Çünkü orucun şehveti kıran bir özelliği vardır. Dualarımızda özellikle beş vakit namazlarımızın son oturuşlarında okuduğumuz Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Allah'ım bize dünyada ve ahirette güzel olan şeyleri nasip et. Duamızdaki güzelliklerden birisi de evlilikle elde edilendir. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiğine göre dört haslet vardır ki bunlar kimde bulunursa dünya ve ahiret hayrı kendisine verilmiş olur. Bir, şükreden kalp. İkincisi, zikreden dil. Üçüncü, belalara sabreden beden. Dört, nefsine ve kocasına hıyanet etmeyen kadın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.